Evet arkadaşlar, şimdi zemini göstereyim. Sanki böyle bir yanardağ gibi. Sanki lav gibi buralar. Burası böyle bayağı bir devam ediyor. Şu arkada dönemeç var. Oradan da devam ediyor. Evet, şimdi buranın manzarasını göstereyim. Buralar Cehennem Deresi Kanyonu Vadisi. Ee, şu anki bulunduğumuz nokta Boyuncuk Köyü'nden aşağıya doğru indik. Ee, normalinde <clears throat> buranın karşı tarafı Şırnak İdil tarafı oluyor. Biz Güçlü Konak tarafındayız. Ee, İdil tarafından da Sulak ya da Yarbaşı Köyü. Ee, ikisinden birisinden inebilirsiniz. İkisinin arasında kalıyor zaten e, vadi. Biz de aslında o iki köyün orta noktasının karşı tarafındayız şu anda. Boyuncuk Köyü. Ee, buradan inişler daha kolay diğer taraflara göre. Normal bildiğiniz patika yollar var burada. İşte mağaralar eşlik ediyor.
Ee, bizim geldiğimiz noktada aslında şöyle geldik. Sonra buradan bir dönemeç. Şu yukarıdaki elektrik direkleri görüyorsunuz. Onların oralardan geldik. El salla Hırço. Evet arkadaşlar, şimdi buradan görüyorsunuz Cehennem Deresi. Ee, bu rotadan ineceğiz. Şöyle aşağı doğru arkadaşlar görüyorsunuzdur. Evet, şuradan gelip en son şuralarda bir yere, müsait olan bir yere kurulacağız. Hatta şöyle ilerliyor arkadaşlar oradan. Çok beğendim. Gerçekten muazzam. Ve yolu inanılmaz kolay. Yani ekipte şu anda sekiz on yaşlarında bir tane küçük bir arkadaşımız da var. Ee, hiç zorlanmadan o da yürüyor. Ama işte buranın tek önemli noktası izin alabilmek. Yoksa rota gayet güzel ve keyifli, çok basit. Burası da aslında Gabar Dağları'na ait bir kısım diyebiliriz. Karşı taraf İdil tarafı. Arkamız artık buranın arkası komple Gabar Dağları. Bakın. Şuralarda hep mağaralar var.
Bugün on iki Mart iki bin yirmi üç. Bakın çiçekler, ağaçlar tomurcuklanmaya başlanmış. Bu muhtemelen kuşburnu herhalde. Üstünde çünkü meyvesi var. Bakın arı sesleri muazzam. Şimdi dereyi birazcık daha yakından göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burası bahsettiğim gibi aslında şu yukarıki taraf Şırnak'ın İdil ilçesi. Yani e, havalimanına yakın bir bölge. E, oradaki e, Yarbaşı ve Sulak köyleri var. Biz aslında ikisinin ortasındayız. Yani Sulak köyü bu sağ tarafta kalıyor. Yarbaşı köyü bu tarafta kalıyor. Bu tarafta aslında Dicle Nehri'nin karşısı olan Güçlükonak ilçesinde e, Boyuncuklu köyü. Bakın karşıda hep mağaralar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yine şurada var. Bakın şuralarda da hep mağaralar var. Bir tane şurada var. Önü taşlarla kapatılmış. Orayı da muhtemelen koçerler hayvanlarını kullanmak için, koymak için kullanıyor. Yani gördüğünüz bütün mağaraların içinde e, hayvan tezekleri e, vardı muhtemelen. Artık hepsi onlar tarafından kullanılıyor. Daha önceden yaşam var mıydı oralarda bilmiyorum. Selamünaleyküm dayı. Hoş bulduk. Nasılsın? Oo. Hangi köyden sen dayı?
Buyurun.
Ha, bu Boyuncuk'tan. Ha. Bu kadar mı senin hayvanlar?
Ha.
Azmış.
Yeter.
Yeter. <laughs>
Yeter ya zaten arpanın kilosu yedi bin. Ha? Yedi bin. E, samanın kilosu beş bin.
Doğru diyorsun. Yeter. Sen bunların sütünü mü sağıyorsun? Ne yapıyorsun? Peynir mi yapıyorsunuz?
Ne?
Sütünü sağıp peynir mi yapıyorsunuz siz?
Yok, biz satmıyoruz, biz kendiye yapıyoruz, akrabalara yapıyoruz.
Ha işte kendinize kadar peynir falan yapıyorsunuz.
Ha, ha.
Ha.
Ya yayla gidiyor ya.
Hı hı.
İki ay sonra yayla gidecek.
He. Anladım.
Almıyor buralarda. Burası sıcak dağılmaz ki buralarda.
Var mı bir isteğin?
Ha, hatım hatım ne, ne dursun, ne dursun.
Var mı yemeğin falan? Verelim mi bir şeyler? Yiyeceğim var mı?
Yo yo yo, benim hayatımın var.
He.
Sizden korkuyor, sizden korkuyor. Gel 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 gel. Gel gel oradan.
Senin mi İdris abi bunlar?
Abi.
<laughs>
Hadi. Hadi öğren.
Bakar mısınız? Evet, şimdi yapılan faaliyeti anlatayım.
Sofraya gelin.
Duyuyorsunuz, herkes sofraya çağırıyor. Ee, bu kadar insan tek bir sofraya oturacak arkadaşlar. Ayrı sofra kurulmuyor. Buranın adeti. Yeryüzü sofrası deniliyor. Herkes ne getirdiyse onu koyuyor ortaya. Çaylar pişiyordu az önce gördünüz. Herkes evden böreğini, domatesini, işte otlu peynirini, ne varsa onu getiriyor. Burada ortak bir sofra kuruluyor.
Ahmet. Direkt
Şimdi dönüş yolundayız. Evet. Dönüş yolu zorluyor. Gelirken tatlı tatlı indik. Şimdi bayağı zorlu bir tırmanış var. Şöyle şuradan gideceğiz arkadaşlar. Böyle zikzak çize çize bu dağın arkasına.
Ta nereye kadar? Buradaki yukarıdan geliyor. O bir oradan geliyor. Al şöyle şöyle.
Siz nasıl kaldırıyorsunuz amca?
Evet, keçi.
Ne?
Nasıl taşıyorsunuz onları?
Eşekle taşıyorlar.
Ha. E oraya şeyler, keçiler girmiş şimdi.
Aa, onlar hep soğan bak. No arda yeki gün diyemeye.
Baba henüz de yok yetişini.
Ev bizim. Ev nine vallahi kani şab her şırnak. Ev bizim. Ev geçi kan her şırnak.
Amcanın şurada tarlaları var. Niye oraya kurdunuz tarlayı dedim. Belki elli yerden su çıkıyor oradan diyor. Ama şimdi koyunlar girmiş oraya. Ona kızıyor.
Asatara
Tabi. Baba tene bak koy.
Sabahı koca.
Teşekkür ederim.
Dakika gel. Allah bilir hoş ya.
Yala hoş.
Allah
En güzel veden fikret.
İbi.
Çünkü bir saat daha bitmez böyle.
Ha?
Simin o yiyeceğiz berta.
Az önce gözüken yer kaynak suyuydu. Oradan suyumuzu doldurduk.
Aslında her su içilmiyor. Ee, doğada bulduğumuz özellikle durgun sular ama yanımızdaki çoban abi vardı az önceki konuşan. Ee, o oradaki suyun içildiğini söyledi. O içildiğini söyleyince de biz de suluklara doldurduk. Şimdi bir grup önden devam ediyor. Bir grup da su molası için arkada durdu. Ben biraz fazla mola verdiğim için hiç arkadaki beklemedim. Direkt ön taraftaki gruba doğru ilerliyorum. <clears throat>
İnsan ekip içecek mi? Ya nasıl geliyorlar? Nasıl gelip orada kalıyorlar?
Evet. Bakın şuralarda da yine mağaralar. Şuralarda oyuklar. Evet, şu tepeye çıktık mı artık geldik. Son on beş yirmi dakika.
Amca gene karşılaştık.
Ee, keşke benim misafirim olsaydı bu akşam.
E, ne, ne ekiyorsunuz oraya?
Belledik, başayı belledik.
Ha, yok, mevsim.
Domates yeri ektik ki.
Ha, domates, salatalık kendinize göre.
Domates, biber.
He he.